Well, it's over and over. Oh, oh, no, oh, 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 no. I got to go right on the winning time, but it's over and over.
Videoya başlamadan önce herkesin anlayabilmesi için rap terimlerini ve kısaltmalarını etimolojiye girmeden hızlı bir şekilde açıklayacağım. Rap, müzik eşliğinde icra edilen kafiyeli ve ritmik bir sokak dili. M C, Master of Ceremony, seremoni ustası. Hip hop, içerisinde rap'i barındıran bir müzik tarzı. Breakdance, sokak dansı olarak bilinen bir dans türü. D J, disc jockey, radyo ve partilerde plakları yöneten kişi. Beat, ritmik müzik türlerinin arka planı. Flow, akış ve kafiye. Scratch, pick-up üzerinde parmaklar aracılığıyla üretilen ses. Graffiti, çoğunlukla kamusal duvarlara kendine istisnai stiliyle yapılan yazı ve çizimlerdir. Despective, keyifli seyirler diler. Tabii bir de bu kültürün önemli M C'leri var. Bu M C'ler Tupac, B I G, Public Enemy, Snoop Dogg, Doktor Dre, fifty Cent, Eazy-E, Ice Cube, Eminem, Mobb Deep, Run D M C, Kurtis Blow, E P M D, Qbert, D-Styles, Mixmaster Mike gibi isimlerdir. Peki East Coast ve West Coast nedir? Doğu yakası Bronx ve New York'tan, Batı yakası Los Angeles ve Kaliforniya'dan oluşuyor. Doğu ve Batı yakası olayları doksanlarda daha çok ön plana çıkıyordu. doksanlar rap'in sert dönemleriydi. Doğu yakasında B I G ve Batı yakasında Tupac'in olduğu dönemler. Aslında bu ikili önceden çok yakındılar. İkilinin Poetic Justice filminin setinde tanıştığı söyleniyor. Tupac o yıllarda tanınan bir sanatçıydı. Biggie ile ilk karşılaştıklarında Tupac, Biggie'nin ilk single'ı Party and Bullshit'i sürekli çalıyordu. O zamanlar Biggie daha yeni tanınırken Tupac'ten çok etkilenmiştir. Biggie daha sonralarında Tupac'e menajer olması teklifinde bulundu ancak Tupac bu teklifi reddetti. Ardından süregelen olaylar fitili ateşledi. Tupac film çekimleri için Doğu yakası New York'tayken Biggie'nin hasımları Haitili Jack ve Jimmy Henchman'la takılmaya başlamıştı. Biggie Tupac'e bu adamlarla takılmaması ve bunun bir yanlış olduğunu söyledi ancak nafile. otuz Kasım bin dokuz yüz doksan dörtte Tupac Doğu yakası Times Meydanı'nda Quad kayıt stüdyolarının dışında vuruldu. Biggie'ye bağlı rapçi Lil Cease tarafından stüdyoya çağrıldıktan sonra Pac vuruldu, dövüldü ve mücevherleri çalındı. Daha sonra binanın içinde Biggie ve Puff Daddy'yi anımsayan Pac, saldırıyı Biggie'nin yaptığına inandı ve o gece dostlukları bitti. O günden sonra Tupac, Death Row Records'la birlikte Puff Daddy ve Biggie'nin plak şirketi Bad Boy Records'u yok etmeye yemin etti. Tupac hapisteyken Biggie Who Shot Ya'yı yayınladı. Biggie, bu şarkıyı Tupac vurulmadan önce yazdım. O hala benim dostum gibi demeçler vererek olayı küçümsemeye başladı. Tupac daha da sinirlenmişti. Tupac yaptığı şarkılarda ne kadar üstün olduğunu, Biggie'nin daha dünkü çocuk olup kendisinin bir kopyası olduğunu söyledi. Bununla yetinmeyen Pac, Biggie'nin karısı Faith Evans'la yaptığını şarkılarında söylüyordu.
Yolun sonunda yedi Eylül bin dokuz yüz doksan altıda Tupac, Vegas'ta bir arabadan açılan ateş sonucu ölümcül bir şekilde yaralandı. on üç Eylül bin dokuz yüz doksan altı tarihinde hayatını kaybetti. Aynı şekilde Biggie de dokuz Mart bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde hayatını kaybetti. Her ikisi de gençliğinin baharında tam yirmi beş yaşında öldüler. Tüm bu olayların sonucunda Snoop Dogg artık Doğu ve Batı yakası kavgasının son bulması gerektiğini söyledi. Her ne kadar eskisi kadar olmasa da Doğu yakası ve Batı yakası rekabeti muhtemelen müzikleri kadar yaşamaya devam ediyor. İkinci Bölüm: Türkçe Rap'in Doğuşu. İlk Türkçe sözlü rap müzik Berlin'de duyulmaya başlandı. Almanya'daki Amerikan askerlerin çocukları gurbetçi ailelerin çocuklarına rap müziği tanıttı ve Almanya'daki Türk gençler rap'i benimsemişlerdi. Aslında Almanya'daki Türk gençleri uğradığı zulümleri, yaşadıkları zorlukları ve ileride yaşanan popüler kültür köleliğini kendi şarkılarında eleştirdikleri için rap'i sahiplendiler. İlk Türkçe sesli rap müziği Kartel yapmıştır. Kartel'den daha da önce içerisinde Bobby ve Killa Hakan'ın da olduğu Islamic Force da vardır. Ancak onlar sadece İngilizce müzik ürettiklerinden ilk Türkçe rap'i Kartel üretmiştir. bin dokuz yüz doksan beşte Kartel'in ardından Türkiye'de ilk bin dokuz yüz doksan altıda Bursa'dan Barikat kuruldu. Her ne kadar ilk kurulan olsa da Barikat grubu çok uzun tutunamadı.
Söyledik biz çocuk sana, bir türlü kulak asmadın lafımıza. Hadi bırak onları, gel yanımıza.
Yeraltı operasyonundan yer üstüne. Türkiye. Türkçe rap artık Türkiye'de de tanınmaya başlıyordu. bin dokuz yüz doksan yedi ve doksan sekiz yılları arasında Sagopa Kajmer, Ceza ve Doktor Fuchs tarafından Kuvvet Mira, doksan yedide İstanbul'da grafiti yapan Turbo, Berlin'den Fuat Ergin, İzmir'den Yener Çevik, doksan dokuz yılında Cashflow ve Norm Life, Ankara'dan da Model X L gibi sanatçılar yükseliyordu. bin dokuz yüz doksan dokuzda Yeraltı Operasyonu albümüyle Türkiye'deki rapperlar artık kendi seslerini duyurmaya, Türkçe rap'in Almanya dışında da yapıldığını göstermişlerdi. Dream T V Türkçe rap'in gelişmesi için büyük katkılarda bulunmuştur. Öyle ki iki bin üç yıllarında yılbaşı programında Sagopa Kajmer, Ceza ve Doktor Fuchs'a yer vermiştir.
İstanbul Bosphorus Underground. Batı Berlin Fuat, D J Mike Check. Yo. Eyvallah millet.
Özellikle Ceza o yıllarda hem elektrik teknisyenliğini hem de rap'i beraber yürütüyordu. Ardından yer altında olan birçok rapper profesyonellik kazanmaya başlamıştır. Bu dönemde Sansar Salvo, Piton ve Canka isimlerden sadece üç tanesidir. Rap artık daha hızlı gelişiyordu. Durmadan büyüyen bir çığ gibi adeta tüm pop camiasına meydan okumuştu. Pop demişken özellikle Türkiye'deki rapperlar ana akıma yani popüler kültüre karşıydılar. Onların isyanları her yerdeydi. iki binler pop müziğin ana akımı ve trendi halindeydi.
Çoğu M C bu durumdan çok rahatsızdı. Sagopa Kajmer'in Silahsız Kuvvet mahlasıyla yaptığı pop kültürüne diss şarkısı o yıllarda çok ilgi çekmişti. Ardından bazı rapperlar kavga etmeye ve disleşmeye başlamışlardı. Bu olayların en büyüğü Sagopa Kajmer ile Ceza'nın disleridir. Olay artık o kadar popüler olmuştu ki Sagopa mı Ceza mı sorusu ilkokullardan bakanlıklara kadar çıkmıştır. İyi de neydi Sagopa ve Ceza'nın disleşmeleri? on dört Ağustos iki bin dört tarihinde Ceza'nın Rapstar albümünde Sinekler ve Beatler parçasında Ayben Kolera'ya göndermelerde bulundu.
K O L E R A dedikodu kazanını kaynatarak girdim araya, sinek küçük mide bulandırır ama her sineğin bir ölüm günü vardır.
Az sonra dedikodu kazanına kepçe olsan kaç yazar çatlak seslere alışkın her kulak. Beni update et.
Hala bilinmeyen sebeplerden ötürü Sagopa ve Ceza'nın arası bozulmaya başladı. Ardından Kolera'nın T V sekizde verdiği bir röportajında Ceza'nın oynadığı Lollipop reklamını eleştirmesi ve bunu para için yaptığını söylemesi üzerine Ceza, Sagopa'ya ve Kolera'ya mürekkep doldurdum adlı bir diss parçası yayınladı.
Ceza çok iyi bir M C. Kimse Ceza'nın M C'liğini kötüleyemez. Buna ben de izin vermem. Burcu Güneş'le yaptığı düetti bence. Daha sonra bir reklam filmi çektiler. Bir şeker reklamıydı. Ki açıklaması da oldu, sanırım para için yaptığını söyledi. Allah kimseye o kadar parasız
Lollipop'um hiç yakışmamış o ağzına. Eğer istiyorsan lollipop aç hadi ağzını.
Söyle bakayım hangisi makbul, çileklisi mi elmalısı mı?
Ardından Sagopa Kajmer Kuvvet Mir ekibiyle birlikte üç Aralık iki bin beşte Distortion E P adlı beş parçalık bir diss albümü yaptı. Bu albümde Ceza, Ayben, Rockabit ve Sahtiyan'a ağır eleştiriler vardı. Buna karşılık Sahtiyan Kartlar Karışsın'ı yayınladı. Nisan iki bin altıda Rockabit ve Ayben, Kolera'ya ve Sagopa'ya günlerin alayı hazırladı. Bunun üzerine on sekiz Mayıs iki bin altı tarihinde Sagopa, çıkardığı Pessimist E P dört albümünde Trakonya, Cümle Mühendisi ve Dil Yaratmakta En Asil Silahları adlı diss şarkılarını yaptı.
Ne işlemiş kıskançlık sizin takım nankör. Ey kör, albüm kapaklarını aç da adımı gör. Beni devirmek çok kolaysa tarihinden adımı sil.
Elde zarın hep altışar. Sanma kendini sen padişah.
Zarlarım şeş beş, çekme bana peşkeş. Eş sözümün anlamını deş kulağını. Bahçelerde aleve ver otu tipin Johnny Michael.
Ben gerçek ama sen yalansın. Ben Michael'sam sen de Jackson.
Görmek için gözle ihtiyaç duymayacaksın. Not, Sago Beyaz Michael Jackson.
Asıl herkesi satan sen. Zehirliymiş hep kahven. İnatlik ve çatal vayma çizginin önüne bir asker. Kalbim, rapim, nefretim, cezam, şah ve mat.
Ki orada bir ümitsiz dağla hayal kurarken nedense ipini kestin sattın grubunu erken. Kalbin neyse nefretini de kendi elinle şahmat et.
Ardından Sagopa Kajmer iki bin yedi yılında Ceza ve Ayben'e kendisine ve eşi Kolera'ya hakaret ettikleri ve Ceza'nın bir konserinde Salako Kajmer diyerek dalga geçtiği için dava açtı. Yine aynı yıl içinde Fuat Ergin, Sagopa'ya kızarak Kırmızı Hatlı adlı bir diss parçası yaptı. Buna karşılık Sagopa Kajmer Fuat Ergin'e de dava açtı.
Bu olaylardan sonra çoğu rapper katıldıkları şovlarda ve konserlerde bu olaya bir sürü göndermede bulundular. iki bin dokuzda Hip Hop Life Nafile adında Sagopa Kajmer'e otuz yedi parçalık toplu bir diss albümü yayınladı. Aynı yıl Beyaz Show'a katılan Sagopa, Rapstar'ı ve Ceza'yı eleştirdiği için Ceza Bandırma konserinde Sagopa Kajmer'e göndermelerde bulundu.
İzliyorum ve değerlendiriyorum. Ee, her şeyi değerlendirdiğim gibi. Kolera da gözlemliyor, ben de gözlemliyorum. Ortada gerçekten büyük bir fiyasko var. Aslında olmaması gereken şeyler var. Evet, peki. Aslında aslında ben o jürideki arkadaşların rap'i bildiğine inanıyorum. Ve onların da böyle bir format istemediğini biliyorum. Ee, Rapstar o yarışma için şunu söyleyebilirim. Ee, hiçbir zaman bir rapçi yanına bir koç alıp da ona hiçbir şey öğretmeyecek biriyle sahneye çıkmaz. Yani ben çıkmam. Böyle yani oradaki bu yanlış anlaşılmasın tabii. Ben oradaki insanlara saygı duyuyorum. Paralarını kazanıyorlar. Herkes para için yapıyor bu işi. E, bu parayı kazanmayı öyle istiyorlarsa onların kendi yoludur. Ama bunu bir rap yarışması olarak değil de şöyle diyelim. E, rap'i aroma yaptık. Jüriyi de rapçilerden seçtik ama etkisiz elemanlar.
Bilen bilir. Bilen bilir sahtesin, hayatın sahnesinde rol yapan bir oyuncu hiç sarsmaz senin derin sözlerin. Boş bakan o gözlerinde ağlayanın laneti, sabrım sonu selamet kopar bir gün kıyametin. Benim kelimden beter senin şeytansı alnın var. Şişmanlıktan beter dert var, verem kanser anan sağ. Ben delirmiş kel dervişim, sense sahte Rabia. Ermeden fetva vermesen lan ağla hasta halına. Çifte kumrularmış. Çifte kumrularmış, çifte kurtlular. Beyninizde kurt döner sizin iblis huylular, en basit duygular. Ağzınızda gevelenir, boğazınızda düğümlenir. Aynı görüp kıskanıp kesip çalıp da yazdığın gibi.
Sagopa Kajmer olsun.
O rap değil.
Ee, bu kırmızı halı davası bitmedi mi abi hala?
Yok. Yok abi.
<laughs> Aslında o rap değildir, bu raptir yani.
Ha? Yok, o rap değil yani.
Ne?
Bak Ceza rap ya da ben rapim evet ama o rap değil yani.
Sagopa Kajmer ne?
Değil rap.
Ne yaptığı iş ne?
A- arabesk uzantısı.
Arabesk uzantısı olarak mı görüyorsun?
Evet. Arabeskin dallanmış hali işte.
Ama şunu da hemen eklemek istiyorum tekrar. Onlar gerçekten rap'i biliyorlar fakat e, bun, hep şunu söylüyorlar. Rap'i tanıtmak için yapıyoruz. İşte rap bir yerlere gelsin. Rap zaten burada bakın. Rap burada yani.
Ondan sonra düşmanın cevap veremiyorsa işte avukatına falan gidiyorsa o zaman söylenecek hiçbir şey yok yani.
Sen Sagopa Kajmer'i düşman olarak görüyorsun ama abi.
Ben dava açmadım ki ona. O bana bu dava açtı ya da cezaya dava açtı yani.
Bir şey var. Arkadaşların, o küfür eden arkadaşların birçoğu aile sevgisi ya da aile görmediği için bizim ailemiz olduklarını unutuyorlar.
Ya, tabii bunu sordunuz diye söylüyorum. Ben her tarafta cevap hakkım vardı ama kullanmadım. Bunu Beyaz Show'da kullanayım çünkü herkes izliyor. En azından ıska geçmeyecektir. Bu direkt yerine ulaşacaktır. Ben e, malum işte gazetelerde geçen ve herkesin tek taraflı yorumladığı bu mahkeme olaylarına karşılık şunu söyleyebilirim. Bana küfür edildi, eşime küfür edildi. Ben de elimden bir kaza çıkmasın diye mahkemeye verdim.
Abi o kadar.
Ayrıca on beş ya da yirmi bin kişinin karşısına çıkmış olman hiçbir şey ifade etmez. on beş yirmi bin kişi senin şarkılarını söylemedikçe ve ellerini gerçekten senin için havaya kaldırmadıkça bunun hiçbir anlamı yok. Sen havalanma, ben seni çok kötü indiririm aşağı. Sana bir yazarım, sana bir cümle yazarım, sana bir cümle yazarım. Bir kenefte, bir de yatarken hatırlarsın o cümleyi. Tamam mı? Mikrofon tutmayı sana ben emin ol öğreteceğim kanka. Emin ol yani. Sepet, sepet sepet yumurta bu. Sana puanım üç.
Ben tepede, gökyüzü benim tepemde. Bir ayağım çukurda, kalbim hafiden zikirde. Teknik denen keklik hedefte. Tahmin et bakalım kaç çürük yumurtam var sepette. Bana şeytan dansı yaparlar ne cüretle. Satılmışsın ücretle, sana bir şarkı yazdı Sago nefretle.
Bütün bu beş yıllık çatışmanın ardından iki bin onların başında tüm bu kavga sona ermişti. Her ne kadar ardında ağır sözler, hakaretler ve davalar olan bir dönem olsa da Türkçe rap için çok verimli bir dönemdir. Benim de özellikle en favori parçalarımın çıktığı dönem olmuştur. Genel olarak rap kültürünü ve tarihini öğrenmiş olduk. Ayrıca video metni için kullandığım tüm kaynaklar videonun açıklamalarında kaynakça kısmında yer alıyor. Oradan karşılaştırabilirsiniz. Ancak video bitmeden önce drill türüne de birkaç laf söylemek istiyorum. Siyah kar maskesi, Alman futbol takımı forması, North Face mont ve vasat bir prodüktör. Tebrikler, artık siz de drill yapabiliyorsunuz demektir. Şimdi Türkiye turuna çıkın ve hoparlörden playback'e fulleyip etrafa zıplayın. Kapınızda beliren bir milyon dolar size hayatın bereketiyle tanıştıracak.
Rap aslında çıkış ama- amaçlarından biri de bu. Hani biri diyor İslam'ı yaymak için, biri diyor işte derdini anlatmak için, biri eziş, ezilmişliğini anlatmaya. Bir yerde de teması önleme, önlemek için yapılan bir şey bu. Hani kavga mı edelim? Kavga etmemek için raple bazı şeyleri anlatıyorlar ama şöyle bir durum var. Şimdi mahkeme falan diyorsunuz, böyle bir durum var başımızda. O konu bayağı üzücü. Hani keşke böyle olmasaydı. Çünkü hiç gerek yok abi. Hani benim inandığım bir şey var. Ne kadar da biz birbirimizi yesek de eski dosttan düşman olmaz derler. Düşman olmaz abi eski dosttan.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanlarım, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanlarım, neyim var ki rapten gari.